Bir zamanlar okyanusun ışıltılı derinliklerinde Finn, Luna ve Splash adında üç maceracı genç köpek balığı yaşardı. Renkli balıklar, sallanan deniz yosunu ve gizemli gemi enkazlarıyla dolu canlı bir mercan resifinde yaşıyorlardı. Üç arkadaş her gün kristal berraklığındaki sularda yüzüyor, yeni harikalar keşfediyor ve yol boyunca heyecan verici sohbetler yapıyorlardı. Finn, parlak, gümüş grisi derisi ve gözlerinde muzip bir parıltıyla cesur ve meraklı bir büyük beyaz köpek balığıydı. Luna, zarif kafalı bir köpek balığıydı. Gece gökyüzünde yıldızlar gibi parıldayan gözlerle süslenmişti. Ve Splash oyuncu ve enerjik bir resif köpek balığıydı. Canlı çizgileri okyanus tabanında dans eden güneş ışığının desenlerine benziyordu. Güneşli bir sabah, resifin kenarında birlikte yüzerken Finn, uzakta tuhaf bir şeyin parıldadığını fark etti.
Hey, orada ne var?
Diye bağırdı, heyecanla ileri atılarak. Luna ve Splash hevesle onları takip ediyor. Yüzgeçleri suyu zarafetle kesiyordu. Yaklaştıkça mercanların arasında parıldayan bir hazine sandığı gördüler.
Vay canına, bu bir hazine sandığı.
Diye bağırdı Splash. Kuyruğu keyifle sallanıyordu. Merak daha da arttı ve üç arkadaş sandığın etrafında daireler çizerek içinde ne tür gizemler barındırdığını merak ettiler.
Altın ve mücevherlerle dolu olduğunu mu sanıyorsun?
Luna yüksek sesle merak etti. Gözleri beklentiyle genişledi. Finn muzip bir şekilde gülümsedi.
Bunu öğrenmenin tek bir yolu var.
Finn güçlü kuyruğunun bir hareketiyle sandığın kapağını iterek açtı ve içindeki ışıltılı hazinelerle dolu hazineyi ortaya çıkardı. Mücevherli taçlar, parıldayan inciler ve ışıltılı değerli taşlar etrafa saçılarak okyanus tabanına gökkuşağı renkleri saçıyordu.
Vay!
Luna huşu içinde nefesini tuttu. Gözleri merakla irileşti.
Hayal ettiğimden bile daha güzel.
Hazinelere dokunmak için uzandığında Splash'ın gözleri heyecanla parladı. Yüzgeçlerini altın bir tacın pürüzsüz yüzeyinde gezdirirken
Bu hazinenin kime ait olduğunu merak ediyorum.
Diye düşündü. Tam o sırada Tidal adında yaşlı, bilge bir kaplumbağa yanından geçti. Kırışık yüzü nazik bir gülümsemeyle aydınlandı.
Ah, görüyorum ki hazineyi bulmuşsun.
Dedi, sesi yumuşak ve yatıştırıcıydı. Üç genç köpek balığı Tidal'a döndü, kalpleri merakla çarpıyordu.
Kime ait olduğunu biliyor musun?
Luna hevesle sordu. Gözleri beklentiyle parlıyordu. Tidal bilgece başını salladı.
Finn, Luna ve Splash şaşkın bakışlarla birbirlerine baktılar ve keşfettikleri hazinenin gerçek değerini anladılar. Minnettar kalplerle Tidal'e ve hazine sandığına veda ediyorlar. Yeni keşfettikleri bir merak duygusuyla ve dalgaların altındaki dünyaya karşı takdir duygusuyla mercan resiflerindeki evlerine geri dönüyorlar. O günden itibaren Finn, Luna ve Splash okyanusun derinliklerini keşfetmeye devam ettiler. Heyecan verici maceralar paylaştılar ve iç açıcı sohbetler yaparak su altı dünyalarının güzelliğine hayran kaldılar. Başka bir hazine sandığı bulamamış olsalar da en büyük hazinelerin paylaştıkları dostluklar ve onları çevreleyen denizin harikaları olduğunu biliyorlardı.